Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine bir diyet öğünüyle karşınızdayım. Gerçekten çok güzel bir tarif. Malzemelerimiz brokoli, karnabahar, havuç. Bu üçünü haşlıyoruz. E, haşlanmış nohut, çiğ olarak kapya biber ve charleston biberi küp küp doğrayıp hepsini bir güzel harmanlıyoruz. Biraz e, zeytinyağı ekleyebilirsiniz bu karışıma, biraz pul biber ve bu karışımı e, yağlı kağıda sarıp fırınlıyoruz. Bir on beş yirmi dakika kadar fırında bir güzel hepsi pişiyorlar. Birbirine geçiyor lezzetleri. Çıkarttıktan sonra da tabağa alıp bu şekilde gördüğünüz gibi üzerine çırpılmış yoğurt ekliyoruz. Bir miktar zeytinyağı gezdirebilirsiniz. Yani tercihe bağlı. İsterseniz dökmeyebilirsiniz de. Ama ben o tadı seviyorum. Tabii böyle bir iki tatlı kaşığı kadar, çok abartmadan. Üzerine pul biber, isterseniz nane koyabilirsiniz. Size kalmış. Afiyetle yiyoruz. Yanında ekmek yemiyorum. Gerçekten çok doyurucu oluyor zaten bu şekilde. Bakliyat olarak da sizin elinizde nohut yerine başka bir şey varsa onu da tercih edebilirsiniz. Ve bir iki saat sonra yemek için de ara öğün için de şöyle meyve tabağı hazırladım. Afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça